Sabah saatlerinde yeni bir dalga geldi bahis operasyonunda. Ona ilişkin değerlendirmeleri yapacağız. Öncelikle bir savcılık tarafından yapılan açıklamayı ekranlarınıza verelim sevgili izleyenler. Belirli noktalarını sizlerle paylaşalım onun. Yeni bir dalga basın açıklaması geldi ve yeni gözaltılar var. Ona ilişkin haberin detaylarını paylaşalım. 27 futbolcu, toplam 46 isim gözaltına alındı. 101 futbolcu hakkında bir analiz yapıldığı ifade ediliyor burada. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın açıklamasında kendi takımlarının maçına bahis oynadıkları tespit edilen ve aralarında Galatasaray Spor Kulübü futbol takımının profesyonel futbolcusu Metehan Baltacı'nın bulunduğu toplam 27 futbolcu, başkası üzerinden yasal bahis sitelerinden bahis oynadığı tespit edilen Fenerbahçe Spor Kulübü futbol takımının profesyonel futbolcusu Mert Hakan Yandaş, 2024 tarihinde oynanan 28.04'te Ankaraspor Nazilli Belediyespor futbol müsabakası ile ilgili maç sonucunu etkilemeye yönelik tespitler nedeniyle Ankara Spor Kulüp sahibi Ahmet Okatan, Ankara Spor Kulüp Başkanı Mehmet Emin Katipoğlu, Nazilli Belediyespor Başkanı Şahin Kaya ve iki antrenörünün de bulunduğu tespit edilen 5 şahıs, 24.12.2023 tarihinde oynanan Ümraniye Spor Giresunspor futbol müsabakası ile ilgili maç sonucunu etkilemeye yönelik anlaşma tespiti nedeniyle bir futbolcu, toplamda 6 şahıs, banka hesaplarının incelenmesi neticesinde şüpheli finansal işlemlerinin olduğu tespit edilen Adana Demirspor Spor Kulübü eski başkanı Murat Sancak, eski futbol hakemi ve halen spor yorumcusu Ahmet Çakar ve eşiyle üst klasman hakemi Zorbay Küçük olmak üzere 7 şahıs olmak üzere İstanbul ilimiz ve 16 farklı ilde bulunan toplamda 46 şüpheli hakkında bugün sabah saatlerinde 7.15 itibariyle İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne 6222 sayılı sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanuna muhalefet suçundan verilen eş zamanlı yakalama, gözaltı, arama ve el koyma talimatı doğrultusunda 35 şüpheli yakalanarak gözaltına alınmıştır. 5 şüphelinin yurt dışında olduğu tespit edilmiş, diğer şüphelilerin ise yakalanması çalışmalarına devam edilmektedir diye sabah saatlerinde bir açıklama geldi. Yakından tanıdığımız, takip ettiğimiz, bildiğimiz isimler de var. Bünyamin Hocam, elbette işin artık bu hukuki boyutu. Savcılık zaten çok derin bir araştırma yapıyor. Yapacağını da ifade etmişti. Sayın Başsavcı basın mensuplarıyla da bir araya gelmişti. Yeni bir dalga olacağının sinyalini de biliyorduk. Programlarda da konuşuyorduk. Sabah saatlerindeki bu yeni dalgayı nasıl değerlendirirsiniz?
Sayın Akın Gürlek zaten bundan evvelki yapmış olduğu basın toplantısında işaretleri vermişti. Yani bu devam eden bir süreç. Bu süreç Biraz daha devam edebilir. Çünkü yeni bilgiler, belgeler, bulgular ortaya çıktıkça bu süreç devam eder. Tabii ki biz bu ekranlarda masumiyet karinesine dikkat ederek konuşuyoruz. Ben emniyet teşkilatıma, eski bir emniyet mensubu olarak, yargı mensuplarına çok büyük saygı duyarak da umuyor ve diliyorum ki kim neyi hak ediyorsa o şekilde devam ederler. Masumiyetleri varsa çıkarlar. Şu anda bir tutuklama yok. Bu gözaltıdır. Sorular sorulur. Hani savcılık der ki bu para nereden geldi? Hesabını verebilirlerse suçsuz da olarak salınabilirler. Ben sevgili Ahmet Çakar zaman zaman misal haksız eleştirilerde benimle ilgili de bulunmuştu ama ben umuyor ve diliyorum ki onlar haksızlık içerisinde olmasınlar.
İnşallah tabii ki.
Yani bizim hakkımızda nesnetsiz iddialarda bulunmuştu ama ben öyle demeyeceğim. İnşallah soruşturma neticesinde hak eden hak ettiği cezayı bulur. Hak eden. Ha, bunu da söylüyorum. Ben emniyet teşkilatıma da yargı teşkilatıma da sonsuz güvenim var. Çünkü detaylı araştırmalar, bak orada ne diyor misal? Mert Hakan Yandaş diyor. Ne diyor?
Başkası üzerinden.
Başkası üzerinden. Şimdi misal bunu Futbol Federasyonu'nun hani yapmış olduğu işlem ayrı. Burada ayrı tutmak lazım. O nereden geliyor? Spor Toto Genel Müdürlüğü'nden gelen bilgiler, belgeler dolayısıyla verilen cezalar var. Misal Mert Hakan Yandaş o listenin içerisinde çıkmamıştı. Ama ne yapıyor savcılık? Araştırmaların neticesinde, onlar çünkü detaylı araştırabiliyorlar. Futbol Federasyonu'nun bu yetkisi yok.
Birinci derece yakınlarına, çevresine de bakıyor.
Savcılığın yetkisi var. İnşallah temiz futbol adına güzel adımlar olur. İnşallah suçlu olanlar 62-22'ye göre cezalandırılır. Neyse ama masumiyet karinesidir. Ben yakalananlar hakkında çok fazla da bir şey söylemeyeceğim. Nihayetinde konu savcılığa intikal etmiştir. Detayları daha sonra da göreceğiz hep beraber. Neler oluyor, neler bitiyor. Çünkü bir operasyon yapıldı. Bir operasyonun içerisinde işte bir kulüp başkanı tutuklandı. 5-6'da hakem alındı. İşte bunun yanında şeyler. Bakalım burada da işte çalışıyor. Devletimiz çalışıyor. Ha, inşallah Temiz futbol isteyen Türk milletine temiz futbol sayfası açılır.
Burada şimdi bu savcılık açıklamasında 3 temel nokta var bence. Bir, yasal bahisle ilgili bir konu var.
Evet.
Mert Hakan Yandaş'ın durumu. İşte eşinin üzerinden ya da başka bir yakının üzerinden yasal bahis oynaması konusu var. Bu konu şimdi yaptırım olarak ne içeriyor bilmiyorum hocam.
Evet.
Yani Cumhuriyet Savcılığı bu olaya, Mert Hakan Yandaş olayına hangi yönden girdi bilmiyorum. Futbol Federasyonu'nun şikayeti üzerine mi girdi? Futbol Federasyonu'nun talebi üzerine mi girdi bilmiyorum. Çünkü biz bir futbolcunun federasyon yönünden bahis oynamaması gerektiğini biliyoruz.
Evet.
Ama yasalar yönünden bu bir suç mudur değil midir? Bu da herhalde araştırılacaktır.
Kendi maçına oynarsan o da bir suç teşkil eder.
Evet, yani bu araştırılacak. Birinci konu bu. Yasal bahis üzerinden bir konu var. İkincisi yasa dışı bahis ki Türkiye'nin ve Türkiye Cumhuriyeti'nin en çok mücadele ettiği konu bu. Çünkü yurt dışına çok büyük miktarlarda paralar gidiyor.
Evet.
Ve bu paralar ülkemizin dışına çıkıyor. İşte yasa dışı bahisle ilgili de orada bazıları olabilir. Yani bazı isimler yasa dışı bahisten dolayı bu sorunu yaşıyor olabilir. İkinci konu bu. Üçüncüsü de bir başka Ankaraspor Nazilli Belediyespor maçının söz konusu olduğu maç, o da maçın skorunu etkilemek, yani şike dediğimiz olaya girebilir.
Evet.
Şimdi burada üç temel nokta var gibi geliyor bana. Bunu her yönden araştırılacak. Futbolcuların bir defa bahis oynamaları yasak mı değil mi? Bu konuda federasyonun da net bir açıklama yapması gerekiyor herhalde hocam.
Yasak olduğu 57.
Yani 57.
maddede belli zaten.
maddede
Talimatta var
Oynayamaz.
yani
aslında.
Talimatta oynayamaz.
futbolcular şimdi bu kadar...
Ama futbolcunun oynadığı iddia diyelim.
Hı.
Savcılıkla aynı oranda değil. Yani savcılık konusu farklı.
Evet, savcılık hangi olayla ilgili girdi o tabii farklı bir şey.
Savcılık bu işte haksız kazançlar elde edenlerin üzerine gidiyor.
Mesela savcılık diyor ki yasal bahis kendi maçını oynadı diyor.
Ne diyor? Kendi maçına oynadın.
Evet.
Niye oynadın?
Metehan için bu.
Ne kazandın? Ne kaybettin? Bunları araştırıyor savcılık. Ama adam İngiltere Ligi'ne oynamış. Bu bir futbolcu, bir teknik adam, bir hakem, bir yönetici için 57. maddeye göre yasaktır. Hukuksal bir şeyi yoktur bunun. Sıkıntısı yoktur.
İdari ceza alır.
Tabii.
10 ay, 5 ay hak mahrumiyeti.
Yani atıyorum TRT kurumu dedi ki kardeşim benim personelim, yorumcum, şeyim iddia oynayamaz dedi.
Biz oynadıysak bu TRT'yi bağlar. TRT'nin bize vereceği cezaya bağlar. Ama savcılığı bağlamaz bu. Şu anda savcılık özellikle zaten bu ayrımı Sayın Akın Gürlek özellikle belirtti. Basın toplantısında da savcılık açıklamalarında da gördük ki Futbol Federasyonu'yla bizim şeyimiz arasında farklar var dedi. Çünkü oraya göre yasak olan bize göre suç olmaz dedi. Ama bize göre suç olanı zaten araştıracağız dedi ki araştırma neticesinde bunlar artık başladı.
Evet.
Tabii yasal bahis sitesi üzerinden bir bahis oynamanın savcılık açısından herhangi bir sıkıntısı yok.
Yok.
Ama federasyon tarafından eğer bu işin futbol ayağındaysanız, futbol camiasının içerisindeyseniz yasak.
Tabii ki.
Dolayısıyla Bünyamin Hocam'ın dediği nokta devreye giriyor. Yani eğer bir haksız kazanç elde edilme, sebepsiz zenginleşme gibi bir durum varsa o zaman işin artık hukuki boyutu suç unsuruna dönüşmüş oluyor.
Evet.
Savcılığın konusu içerisine giriyor. Aslında konular biraz da girift.
Tabii. Misal Zorbay Küçük müracaat etti.
Yani bu
Evet, müracaat.
Hatta tedbiri kalktı. Yani Futbol Federasyonu'nda müracaat ettikten sonra maç da alabilirdi. Ama sanıyorum bu tip bir hadise olabileceğinden dolayı Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu 2-3 haftadır maç vermedi Zorbay Küçük'e. Bugün de bak gözaltına alındı. Yani bunu Futbol Federasyonu bilemez. MASAK incelemelerinde ne yapıyor? Hesaba girişler, gelişler, ne oluyor, ne bitiyor? Şimdi savcılık soracak onu. Eğer yeterli düzeyde savcılığı ikna edebilecek düzeyde bir bilgisi verebiliyorsa Zorbay Küçük çıkar. Ama ikna edemiyorsa bu sefer neye gider? Mahkemeye gider, tutuklamaya gider. Bunun gibi Futbol Federasyonu yine ayrı. İnşallah ülkemizde temiz futbol sayfası bu operasyonlarla beraber başlamış olur, devam eder ve insanların istediği, hepimizin istediği temiz futbol sayfası açılır. Ama ne diyorum? Şu anda bir tutuklama olmadığı için
masumiyet karinesine,
herkes masumiyet karinesine saygılı olması lazım.
Tabii bu işin soruşturma ve kovuşturma aşaması var.
ama burada suç unsuru oluşturan 3 temel konu var gördüğüm kadarıyla.
Tabii.
Bir
Aynen.
maçın kendi maçına bahis oynamak.
Tabii.
27 futbolcunun ismi bu yüzden geçiyor orada. İki, yasal olmayan bahis siteleri üzerinden sanıyorum bir şüphe var. O da aşağıdaki bu banka hesaplarının incelenmesi sonucu normal olmayan hareketlerden bunu anlıyoruz. Yasa dışı bahislere, bahis şirketlerine para transferleri söz konusu olabilir. Belki bu konuda daha detaylı açıklama da yapılabilir savcılık tarafından.
Evet.
Çıkar zaten sorular. Şu anda basınımız takip ediyor, medyamız takip ediyor. Çıkar sorulan sorulardan. Misal ne kendi maçına, niye oynadın? Misal şu olabilir. Ben kırmızı kart göreceğim.
Bu maçta kırmızı olur. Gitti kırmızı oldu. Ve bundan dolayı haksız bir kazanç elde etti futbolcu. Atıldı. Bu ciddi bir suçtur.
Tabii. Tabii. Sonra iki maçın adı geçiyor. Ankaraspor, Nazilli Belediyespor ve Ümraniyespor.
Zaten